Bir yağmur düşüyor rutubet kokan penceremden. İçeri mi, dışarı mı kestiremiyorum. Gözlerim yaşlanıyor. Gerçi ben de her geçen saniye yaşlanıyorum. Bir yağmur düşüyor akrebin yelkovanından. Saatin kokusu mu bana geliyor, yoksa etraf toprak mı kokuyor, kestiremiyorum. Yüzüme asırlar vuruyor. Bana kalan çizgiler yüzümü okşuyor. Bir yağmur düşüyor geride bıraktıklarımdan. Yalnızlık mı konuşuyor, yoksa ben mi üşüyorum, kestiremiyorum. Her yer soğuk. Yatağım, kapım, duvarım. Yağmur sokak lambasının altında ne güzel gözüküyor. Hayallerim kenetleniyor. Başımdaki kederin, ellerimdeki eserin, boğazımdaki düğümün bir anlamı olmalı. Yutkunamıyorum. Ve ben soğuk kokuyorum. Bir yağmur düşüyor yüreğimden. Hem içeri hem dışarı. Bana ancak ve sadece hayallerim veda ediyor.